İyi akşamlar arkadaşlar. Gene Nova'nın yanındayım. Nova'nın bulunduğu yeri temizledim tekrar. Yerim senin suratını, yapma öyle. Mama koydum. Mamasını, suyunu koydum. Şimdi dur kızım. Beni gördüğü zaman ne yapacağını şaşırıyor. <laughs> Yerim o suratını. Suratını yerim senin bak. Sevincinden ne yapacağını şaşırıyor. Zıplayıp duruyor. Kızım dur. Dur biraz adam bir de resmini çekelim. Allah Allah. Nova. Nova. Kızım sen hiç doğru düz çekemeyecek miyim ben? <laughs> Yerim o suratını. Novacık. Bu dişliyor sürekli. Kazağımı da parçaladı. Az önce ısırdı. Bakar mısınız şuna? <laughs> Sıp sıp sıp. Bunun enerjisi hiç bitmez mi ya? <laughs> Nova, bıktım senden Nova. Nova. Hayır. Hayır Nova. Hayır. Küsüp gideceğim ben bak. Hiç durmuyorsun ama. Allah Allah, bu ne? Şimdi terliği yemeye çalışıyor. Isırmaya çalışıyor. Kızım, bunun ağzı da kocaman oldu ha. Oh. Kızım, kızım. Gel, gel, gel. Seni var ya, seni var ya, seni var ya gebertirim bak. Gebertirim seni. Seni var ya gebertirim. <laughs> Çok tatlısın sen. Ama seni bahçeye götürmek lazım. Bir açık alanda olman lazım kızım. İlk fırsatta seni bahçeye indirmek lazım. Yoksa bu enerjiyle durmaz. Yerim seni bak. Senin amacın ne? Amacın ne senin? Nova. Nova. Şöyle bir adam gibi dur da çekelim seni ya. Bir durmuyorsun Nova. Novacık. Nova. Nova'nın 2 gün sonra ikinci aşısına götüreceğiz onu. Yani bu gençlik aşısı 3 kürde yapılıyordu. İlkini yaptırmıştık. Şimdi ikincisi için 2 gün sonra götüreceğim aşıya. Şu kulağında da bir sıkıntı var zannedersem. Yara mı var? Dik tutuyor kulağını. Sağ kulağını. Yani şu an bakınca sol tarafı gösteriyor da.
Bir sıkıntı olabilir belki. Onu da bir baktıracağım veterinere gidince. Tabii o kadar koşturursan susanırsın sonra. Kızım dur. Sen ne biçim adamsın ya? Bak bak bak, kapıya yöneldiğim anda hemen içeri girmek istiyor. Nova. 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 Karşılıksız sevgi bu olsa gerek işte. Tek yaptığımız mamasını vermek, onu da herkes yapar zaten. Ama görünce her şeyi unutuyor. Beni görünce her şeyi unutuyor. Oyun istiyor. Şu an tek elle çekim yaptığım için oynayamıyorum onunla yeterince. Birazdan çekim bittiği zaman onu iyi bir yoğuracağım ben. Yoğuracağım onu ben, yoğuracağım. <laughs> Kızım dur. Kızım dur. Sen ne başbayla belirtirsin. Bak bak bak. Bak bak bak. Nova, Nova, Nova. Şimdi dışarıdan bir köpek sesi geldi. Ufaktan bir ses geldi mi hemen kulakları kabartıyor. Nova bak, dışarıdan ne geldi bak. Bak arkadaşlarım var orada bak. Nova, Nova. Bak, bak. Kızım. Nova, Nova hayır. Hayır, hayır. Kızım bak. Bak Nova bak. Bakalım parkta kimse var mı? Parkta bazen evet bir köpek var orada. Şöyle bir o baya... Ha yok, iki tane köpek varmış. Şöyle biraz yakınlaştırmaya çalışayım onları. Ağaçların arasında pek seçilemiyorlar. O köpekleri zannedersem gördü. Sesini duydu. Hemen kulaklarını kabarttı. Hemen şu ağaçların arkasında iki tane köpek var. Onları gördü. Ama onlar küçük, o kaniş cinsi köpeklerden. Kuzum, seni de çıkarayım mı? Kızımı ben parka pek çıkaramıyorum. Genelde evin alttaki bahçeye çıkarıyorum. Bu aşıları tamamlanana kadar veteriner çıkarmamamızı önerdi. Diğer hayvanlarla yaklaşmasını istedi. Ama bir süre sonra zaten yazlığa gittiğimiz zaman orada bahçede sürekli kalacak.
Kızım ne yapmaya çalışıyorsun sen? Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Bak bak bak. Bak şimdi şuna bak. Şuna bakar mısınız? <laughs> Kızım bırak. Bıraksana. Allah Allah. Allah Allah. Kızım. <laughs> Senin suratını yerim bak. Senin suratını yerim. Zıpla. Zıpla bakalım Nova. Zıpla hadi. Novacık. Novacık. Gel kucağıma gel de hadi balkondan bakalım dışarı hadi gel. Gel kızım gel. Gel kucağıma gel. Gel. Gel kucağıma gel. <laughs> Yerim o suratını. Gel. Gel gel gel. Hadi gel. Kızım. Bıktırdın beni sen. Parkta evet koşturuyorlar. Diğer köpekler bakalım. Şurada şu ağaçların arkasındalar. İki tane köpek. Sesi duyar duymaz Nova hemen kulakları dikiyor. Novacık, çıkaralım mı seni de bahçeye? Gidelim mi bahçeye? Bahçeye gidelim mi kızım? Kızım, ne yapalım? Ne yapalım? Benim aşkım. Çok güzel görünüyorsun, çok. Aşkım benim aşkım. Çok tatlısın sen. Yapma. Bunu ilk aldığımda bir sefer yıkamıştım. Daha sonra aşılar bitene kadar yıkamamam gerektiğini de söyledi veteriner. Yani şu an karantinada gibi bir şey. Şu aşılarını bir tamamlasak güzelce bir de yıkayacağız bunu inşallah. Kızım, kızım, işte benim kızım. İşte benim kızım. Hiç durmuyor, hiç. Hiç durmuyorsun Nova. Aferin kızım, böyle dur biraz. Yatarken biraz kutup ayısına da benziyor bu. Rengi de beyaz olduğu için suratının şekli falan. Dışarıdan gene ses geldi. Kulakları çok keskin maşallah. Dışarıdan gelen en ufak sesi hemen duyuyor. Hemen kulakları kabartıyor. Kızım dur bir. Allah Allah. Ne kadar yaramazsın sen. Dur.
Çok yaramazsın. Bir daha gelmeyeceğim senin yanına. Sen kal burada yalnız. Yalnız kal burada sen. Nova. Şu terliğin eşini parçaladı. Diğeri de burada duruyor. Onu da her an parçalayabilir. <laughs> Nova. Novacık. Novacık. Bak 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 dışarıda ne yapıyorlar bak. Arkadaşlar bunun duracağı yok. Sabaha kadar da yanında dursak aynı şeylere devam edecek bu. Azmış azmış resmen azmış. <laughs> Dur be yavrum dur. Bunun duracağı yok. Ben kamerayı kapatayım. Bununla biraz daha oynayalım burada. Enerjisini biraz atması gerekiyor. Arkadaşlar hepinize iyi akşamlar diliyorum. Kızım bir dakika. Güzel bir poz ver hadi. Poz ver de kapatalım hadi. Hadi. Hadi Nova hadi. Bak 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 bak. Bak ablalar abiler seni izliyor bak. Hadi kızım hadi. İyi akşamlar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın. Sevgiyle kalın.